Herkese merhabalar. DraftSight eğitim serimize it ve çek komutu nasıl kullanılır, ekstrüzyon ile farkı nedir başlığıyla devam ediyoruz. Bu videomuzda da it ve çek komutunun kullanımından bahsedeceğiz. DraftSight arayüzüme geçiş yapıyorum. Yine üç D Modeling sayfası içerisindeyiz. DraftSight Enterprise Plus lisansımız ile işlem yapıyoruz. Şimdi it ve çek komutu aslında ekstrüzyon başlığının altında bu şekilde listeleniyor. Takoz, küre ve ekstrüzyon kısımlarından zaten bu videoya gelene kadar bahsetmiştik. Şimdi it ve çek kısmını örneklendirebilmek için öncelikle bir tane dikdörtgen çiziyorum. Şimdi biz normalde ilk videomuzda ekstrüzyon komutuyla bunu nasıl gerçekleştirmiştik? Geliyoruz, çizime tıklıyoruz, onaylıyoruz ve ne kadar yükseklik vermek istiyorsak bunu işaretliyoruz. Ve aslında bu şekilde modelimizi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi peki ben zaten ekstrüzyonla bunu bu şekilde yapabiliyorsam it ve çek benim ne işime yarayacak ya da bunu nasıl kullanacağım? Şimdi hemen buna bakalım. İkinci bir dikdörtgen çiziyorum. Bu tarafa geldiğimde it ve çek komutunu aktifleştiriyorum. Burada üç B katıları veya ekstrüzyonla sınırlandırılmış alanları değiştirir yazdığını görebilirsiniz. Şimdi geldim, it ve çek dedim. Yine dikdörtgenimi seçiyorum. Yükseklik parametresini vererek oluşturabilirim. Şimdi aslında buraya kadar baktığınızda ekstrüzyonla birebir aynı komut neden iki tane oluşmuş gibi düşünebilirsiniz. Ekstrüzyonla farkı şimdi burada başlıyor. Tekrar it ve çek diyorum. Çekeceğim ya da iteceğim noktadan yüzeyini seçiyorum. Bakın modeli artık bu tarafa doğru esnetebiliyorum, büyütebiliyorum. Bu taraftaki yüksekliğim iki yüz olsun dedim. Bir iki yüz daha attım. Tekrar it ve çek diyorum. Buradan geldim, yükselttim. İt ve çek dedim. Bu yüzden geldim, yükselttim. Ve modelim aslında ilk başta oluşturduğum halden çok daha başka bir şekle dönüş yapmış oldu. Peki ben bu işlemin aynısını ekstrüzyonla yapabilir miyim? Ekstrüzyonun üzerine tıkladığımda ya da beklediğimde var olan iki boyutlu objeleri ekstrüze ederek benzersiz ilkel katıları oluşturur olarak bir açıklaması var. Peki ben bununla modeli değiştirmek istersem seçtim, onayladım. Seçilen obje ekstrüze edilemiyor olarak uyarı verdi. Başka bir şey seçmem için ekranda seçeneklerimi devam ettiriyor. Katı olarak seçersem işlem yapar mı diyorum. Seçim yapıyorum. Burada objeleri kaldır kısmını açıyor aslında bu şekilde yaptığım zaman. O yüzden aslında bu da it ve çekte yaptığım çalışmayı bana sağlayamıyor.
Peki ben ekstrüzyonla yaptığım bir model üzerinden it ve çek uygulayabilir miyim? Hemen deneyelim. Bunu ekstrüzyonla oluşturmuştuk. Bunun ilkini yine it ve çekle oluşturmuştum. Geldim, yüzeyimi seçtim. Bakın bu şekilde esnetebiliyorum. Onayladım, bıraktım. Yine it ve çek dedim. Bu yüzeyden ilerlesin dedim. Bu şekilde onayladım ve bıraktım. Yani aslında ilk unsuru hangi komutla oluşturduğunuzdan bağımsız olarak it ve çek komutunu kullanarak modellerinizin belirli yüzeylerini ölçüsel anlamda değiştirebilirsiniz. Ekstrüzyonla çalışma yaptığınız zaman yalnızca iki boyutlu modelleriniz üzerinde iki boyutlu modelleri üç boyuta dönüştürmeye imkan tanır. Ama it ve çek kısmına geldiğimde ekstrüzyonla ya da it ve çekin kendisiyle oluşturmuş olduğum bir çizimi, oluşturmuş olduğum bir üç boyutlu datayı model anlamında, modelsel anlamda değiştirmeme imkan tanır. Şuna hemen bir kere daha bakalım. Şu şekilde geldim, oluşturdum. İlk başta yine it ve çekle başlangıcımı yapıyorum. İlk parametremi oluşturdum. Sonrasında komutu tekrar ettiriyorum ve bu şekilde modelimi yeniliyorum. Ekstrüzyon kısmının örneklerini ilk videomuzda zaten yapmıştık. Ekstrüzyon işleminde bu şekilde üzerine değişiklik yapmak ya da ilk parametrenin üzerinde genişletmek, daraltmak gibi kısımlar maalesef mevcut değildi. Bunu iki ayrı komut altında değerlendirmişler. Ekstrüzyonda çizim üzerinden referansla gidebiliyorken it ve çekte katı model üzerinden referansla işlem yapabiliyorum. Aslında ikisi arasındaki en temel fark bu. Kullanımları çok basit ve temel anlamda işleyiş gösterdiği için üzerine tekrar tekrar örneklemeye çok fazla gerek yok açıkçası. Direkt olarak ekstrüzyon sağlayabiliyoruz. İt ve çekle devam ettirebiliyoruz. Bu videomuz bu serimizdeki son videomuzdu. Bütün anlattığımız her şeyi toparlayacak olursak, DraftSight Enterprise Plus lisans aldığınız bir senaryoda iki boyutlu tasarımınızı nasıl başlıyorsunuz? Üç boyutlu modelleme ekranına nasıl geçiş yapabilirsiniz? Burada ilk ekstrüzyonunuz nasıl yapılabilir? Birden fazla çizim objesini tek seferde oluşturmanız gerekiyorsa çoklu katı komutuyla bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Kutu, piramit ve takoz komutları nedir, nasıl kullanılır? Aynı şekilde koni, silindir, küre ve torus komutlarını nasıl kullanabilirsiniz? Bunlardan bahsettik. İt ve çek komutunun kullanım örneklerini yapmış olduk. Birleşim ve çıkar komutlarını kullanarak Ayrı ayrı oluşturduğunuz dosyalarınızı nasıl tek bir modele dönüştürebilirsiniz? Ya da oluşturduğunuz bir unsur içerisindeki bir ekstrüzyon işlemini nasıl çıkarabilirsiniz? Bunları görmüş olduk. Bu yalnızca DraftSight Enterprise Plus üç boyutlu tasarıma giriş kısmı olduğu için örneklerimiz birazcık daha temel seviyedeydi. Yine bir sonraki eğitim videolarımızda daha gelişmiş, ilerleyen tasarım süreçleriyle de karşınızda olacağız. Eğitim serimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bununla ilgili DraftSight ya da DraftSight Enterprise Plus ile ilgili sormak istediğiniz ekstra sorular olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz.